Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım. Serhat şehri şanlı Edirne'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü kutlama etkinlikleri dahilindeki anıt önü çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan'ın konuşması, kutlama mesajının okunması, çelenk sunma töreninin sona ermesi. Çelenklerin sunulması. Valilik çelengi. Garnizon Komutanlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi. Valilikten izin alan kurum ve kuruluşların çelenkleri.
Abi dursana. Çekersin.
Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayan gözyaşı, boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Sayın Valim, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bu vatan için canlarını hiçe sayarak feda eden ve bu uğurda şehit olan tüm vatan evlatlarımızın manevi huzurunda belediye bandosu eşliğinde saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Her karış toprağı buram buram tarih kokan, her taşın altında Sinan yazan şehrimizin belediye başkanı Sayın Recep Gürkan halkımıza hitap edecekler.